Ha.
Bugün her şeyini geri vereceğim sana. Fabrikanı, işini, evlerini, hisselerini, her şeyini. Ama onlar yerine sadece kalem istiyorum.
Kalem? Ha, kalem.
Kalem.
Tamam, bir saniye.
Evet. Hah. Kalem.
Bici şu son günlerde çok fazla uğraşıyor. Güya Raj beni arıyormuş. Odasına geldim ama... Aa. Netra? Netra! Ya bir baksana.
Efendim teyze?
Sen ne yapıyorsun burada ha? Ben senden kapı deliğinden Rishi ve Tanuca'yı gözetlemeni istemedim mi? Sen onları odada yalnız bırakıp burada dolaşıyorsun ha? Harika. Çok iyi biliyorsun. Rishi Tanuca'yı görünce hemen erimeye başlıyor. Yine böyle erirse o kağıtları Tanuca'ya nasıl imzalatacak? Söyle bakalım ha, söyle.
Üzgünüm teyze ama babaanne...
Ah, Bici. Bici kesin bir planlar peşinde. Bir şeyler yaptığına eminim. Hadi gidelim, hadi acele et.
Kocaman bir ev ama bir tane kalem yok.
Oh!
Aa! Sen iyi misin?
Aa, hayır. Biliyor musun? Kafamı çok karıştırıyorsun.
Seni şaşkın. Dikkatli ol biraz. Ha? Dönerken niye dikkat etmiyorsun? Ona çarptın. Küçük, sevimli, bebek yüzlü, tatlı, güzel kocamın kafasına çarptım. Ah Tanrım.
Ah. Oh!
Çok acıyor mu?
Ha! Ne zaman seni sevmediğimi düşünsem bunu değiştirecek bir şeyler oluyor, tamam mı? Bunu anlamıyorum ben.
Ne?
Hiç. Sana bu yaptığım doğru bir şey mi acaba? Yani seni kandırarak nasıl mutlu olurum? Aa, ben seninle çok çirkin ve kötü bir oyun oynamak zorunda kaldım. Kağıtları imzalatmak için.
Aha!
Ne? Hani?
Kalem! Aha! Kalem buldum, kalem buldum, kalem buldum.
Hayır. Buna izin veremem. Bir şey yapmak zorundayım. Ah!
Anne sen ne yapıyorsun burada, ne yapıyorsun?
Yine mi sen? Rishi ile çok önemli bir mesele hakkında konuşmam gerekiyor. Bırak beni gideyim hadi. Bırak beni. Hadi.
Şşt, anne sen hiç utanmıyor musun torunun ve karısının odasına gizlice girmeye? Ki. İçeri girmene asla izin vermeyeceğim senin.
Elimi bırak. Bırak da içeri gireyim.
Hayır Rishi. Aşkta sürpriz çoktur. Ben eski Tanuca'yı istiyorum. Beni karşılıksız seven kadını. Bu kağıtları imzalatıyorum ama amacım para değil. Para değil, gerçek aşkımı geri almak. Evet, onu almalıyım. Evet.
Artık mutlusun değil mi kocam? Ha? Ben bütün kağıtları imzaladım. Artık her şey sana ait. Buna inanabiliyor musun? Seni paran için değil, aşkın için seviyorum.
Buraya gel lütfen, gel. Gel dedim sana. Tanuca'ya sarılıyordun değil mi? Ha? Söyle bakalım bunu neden yapıyordun? Tanuca'ya neden sarılıyordun? Söylesene anne, neden?
Evet, çünkü Tanuca'yı çok seviyorum, tamam mı?
Ne?
Ben onun tarafındayım.
Anne? Anlamadım anne. Arkamızdan iş mi çeviriyorsun? Neden anne? Bunu neden yapıyorsun sen?
Yüce Tanrım, neden bu kötü kadının önünde doğruları itiraf ediyorum ki?
Çek elini. Elini çek dedim anne. Eğer elini çekmez...
Smiley bir yalancı, doğruyu söylemiyor. Ben hiçbir şey içmedim. Gerçekten içmedim. Smiley. Onun icabına daha sonra bakacağım.
Bici, boş ver onu, boş ver şimdi. Senin aklının yerinde olduğuna inanabilirim ama bunun için soruma düzgün cevap ver. Tamam mı? Tanuca'ya neden sarılmıştın söyle. Cevap versene. Aa, ona zarar vereceğimi nereden çıkardın? Ha? Neden böyle bir şey yapayım ki ben? Söyle anne, neden Tanuca'yı bu kadar çok koruyorsun? Lütfen bunu bana hemen açıklamanı istiyorum anne. Sen neden onun tarafındasın? Neden onu tutuyorsun? Neden onu koruyorsun? Anne cevap versene.
Evet, onun hakkında endişeleniyorum çünkü benim kafam hiç yerinde değil. Hem de hiç.
Rano teyze. O da kendinde değil.
<laughs> Netra, bu evdeki kimsenin aklı yerinde değil bugün kızım.
Rishi, sen sır tutabilir misin? Bu sırla sana olan aşkım her şeyiyle ortaya çıkacak. Ve seni çok sevdiğimi göreceksin. Benim bu değişimim, malların alımı, malların satımı, bunların hepsi senin için. Biliyor musun? Purab'la buluştuğum gün Malayka ile konuşmalarını duydum ve ona %55 payla sessiz kalmayacağını söyledi. Her şeyi mahvedecek. Ve en kötüsü de ailemizden biri ona yardımcı oluyor. Bunu duydum. Bunu nasıl yapar? Nasıl olur düşünsene. Sen kimseyi dinlemiyordun. Biz de böyle şeyler yaptık işte. <laughs> Bu oyunu oynadık. Beni dinliyor musun? Dinliyor musun sevgili kocam? Ne oldu?
Sıkıştı. Yapıştı elim. Nasıl oldu bu?
Sıkıştı mı?
Yalancı. Sen yalancısın.
Sensin yalancı.
Yalancısın.
Sen yalancısın.
Sen yalancısın.
Sensin.
Sen!
Sensin yalancı.
Burnun...
Hey! Burnumla ilgili bir şey söylersen senin burnunu kırarım.
Burnunu mu? Derler ki burnu uzun olan insanlar daha çok yalan söylermiş. Senin burnunda biraz hani şey ya, böyle hafif uzun ya.
O zaman sen daha çok yalancısın. Çünkü senin burnun hem uzun hem de yamuk.
Tamam, bu kadar yeter artık ama.
Ben çıkıp gittim çünkü Bici bana Rac'ın beni aradığını söyledi. Ama sen neden ayrıldın kızım buradan?
Utanmazmışım. Babaanne bana böyle dedi. Odalarına gizlice girdiğim için utanmalıymışım. Ama Rono teyze, hiç şüphen olmasın. Ben %100 eminim. Bu plan kesin işe yarayacak. Çünkü şu ana kadar hiçbir planım başarısız olmadı.
Hadi görelim.
Senin burnun daha uzun. Demek ki sen benden daha çok yalan söylüyorsun. <laughs> Tamam, yeniden ispatlayacağım. Burunlarımızı yine ölçelim. Bunun için burnunu benim burnumun üstüne koyacaksın. Hadi yap şunu görelim. <laughs> Böyle yapmamız gerekiyor. <laughs> Hadi burnunu <laughs> burnuma koy bakayım. Ben de yapayım. Evet, şöyle olacak. Tamam mı? Hı. Hı? Ha.
Aa!
<laughs>
Ne yapmak istediğini anladım.
Ha.
Sen bana yakınlaşmaya çalışıyorsun. Seni yakaladım.
Yaklaşmak mı?
<laughs>
Hayır. Böyle şeyler konuşulmaz. Ayıptır böyle şeyler.
Ayıp mı?
Ha?
Yani sen bana yakın olmak istemedin mi?
Hayır, ben senin hakkında böyle şeyler düşünemiyorum.
<laughs> Benim hakkımda böyle düşünmüyorsun. Ben sana layık bir kız değil miyim yani? Söylesene.
Hayır, bak ben öyle demek istemedim. Sen çok iyi, çok güzel bir kızsın, çok tatlısın. Doğruyu söylemek gerekirse <laughs> sana yakın olmak isterim tabii ki.
İşte ben de öyle demedim mi sana? O zaman neden yalan söylüyorsun?
Özür dilerim, ben ne dediğimi bilmiyorum. Özür dilerim.
Ben ne dediğimi bilmiyorum.
Şarma halanın orada böyle küçük bir köpek var. Ben ondan bahsediyordum.
Hadi canım.
<laughs>
Gösteririm sana ben.
Aa, elim ağzıma yapıştı. Yardım et. Yardım et. Yapıştı. İmdat. İmdat. Çıkmıyor.
Çıkar şunu. Çıkar hadi.
<laughs> Oyunları daha bitmedi bunların.
Evet, burun oyunu.
Rishi'yi buraya bunun için göndermedim ki ben. İmzayı alması için gönderdim. <sighs> Bana bak Netra, senin şu Tanuca'ya yaptığın ilacı. Eğer garsonun eline vermeseydin, onu gidip kendin Tanuca'ya verseydin, Rishi ondan içemezdi ve Rishi içmeyeceği için tüm bu olanlar yaşanmayacaktı kızım. Hep senin yüzünden. Şimdi her şeyi düzeltmemiz lazım. Sen yaptın, sen düzelt. Şimdi Tanuca ve Rishi'nin odasına gir ve yatağın üstünde duran o önemli kağıtları al. Sonra da geri gel. Hadi hızlıca git. Hadi, benim başım çok ağrıyor. Ay, çok hastayım ben, yapamayacağım. Bunu halletmelisin. Hadi hadi düzelt.
Babaanne beni buradan göndermeseydi eğer, Rishi o ilacı içmeden önce kağıtları çoktan imzalatabilirdim.
Sen bıraksana, bana yapışık olan sensin şu an.
Bırak beni.
Sen bırak. Hadi, hadi bırak. <laughs> Gördün mü? Sen yapışıksın. Sen.
Hayır ben değil, sen bana yapışıksın.
Hayır sen, bu çok komik, aramızda bir çene var bak. <laughs>
Bırak artık beni.
Bak bak, çok komik değil mi? <laughs> Netra?
Netra? Burada ne işi var?
Netra.
Hey Netra, buraya gel.
Netra.
Rishi, ben aslında...
Gel buraya, gel çabuk.
Şöyle, bizim yanaklarımız birbirine yapıştı. Bizi kurtarabilir misin? <laughs> Lütfen bizi kurtar. <laughs> Lütfen, lütfen Netra. Hadi. Hadi Netra, Netra. Yapıştık. <laughs>
Dur bakayım bir yerinde. Bicinin kafası iyi dersin ha. Benim hayatım boyunca hiçbir alışkanlığım olmadı da. Şimdi nasıl olsun söylesene.
Babaanne çok özür dilerim. Gerçekten çok acıyor babaanne.
Aa, o kadar içersen acır tabii. Bundan sonra benim yaşıma hürmet göstermezsen.
Aa, babaanne, sana böyle bir şey yeniden nasıl yaparım? Olmayacak asla.
Güzel. Şimdi buradaki görevimi tamamladığıma göre kendimi yeni gerginliğe hazırlamam gerek.
Nedir o babaanne?
Tanuca.
Ne?
Hayır. Şimdi gidip babaanneni hiçbir şey içmediğime inandırmam gerekiyor. Eğer inanmazsa suratına bir tane yapıştırırım ki inansın. Neyse, şimdi bu saçmalıkları boş ver. Uğraşmam gereken çok şey var ve hepsi mahvolmuş olabilir bile. Hiç olmaması gereken şeyler gerçekleşmiş olabilir. Gidip ne kadarını kurtarabileceğime, neler yapabileceğime bakayım.
Rano teyze, Tanuca kağıtları imzalamış.
Ay çok özür dilerim.
Hiç önemli değil teyze, sorun yok. Bugün çok mutluyum. Çünkü Tanuca kağıtları imzaladı.
Ay gerçekten mi? Ah tanrım, sen çok ıslandın. Gel şöyle şuraya otur bakayım. Ah, otur da seni kurutayım kızım. Yoksa hasta olabilirsin. Hasta olmaman lazım. Çok ıslanmışsın. Bugün çok iyi bir iş çıkardın. Tanuca nasıl bir şey yaptığının farkında bile değil.
Evet Rano teyze. Artık mutlu musun?
Evet canım, çok mutluyum. Ay canım benim.
Şunlara bak, nasıl da bir olup onları oyuna getirdiler. Bense bu yaşa gelmiş zavallı kadın. Elimden gelen hiçbir şey yok. Tanrım. Bunlar da mı başıma gelecekti benim?
<laughs> Gerçekten gözlerimden gülmekten yaş geldi.
Haylaz. Nakul, şöyle bir bakıp söylesene bana. Annem bana sinirli mi bakıyor?
Annen hiç iyi görünmüyor. Birazdan sana patlayacak gibi duruyor. Ben seni çok seviyorum ama seni buradan ancak Tanrı kurtarabilir. Bol şans. Görüşürüz.
Evet. Anne, ne oldu?
Nerelerdeydin?
Anne, dışarıda festival vardı, ona katıldım.
Aylaklık ediyordun yani. Kaç yaşına geldin? Hala aklın yerinde değil.
Anne!
Seni kaç kere uyardım. Ama beni dinleyen yok ki. Sana Rano ile evlenmemen gerektiğini kaç defa söyledim. Ama senin gözün kör oldu.
Rano ne yaptı da bu kadar sinirlendin?
Ne mi yaptı? Dur da sana anlatayım. Tanuca imzasını attı.
Ah, anne, her şey bitti mi?
Evet. Her şey bitti ama eğer burada olsaydın hiçbiri olmayacaktı ya da Tanuca'nın gözü açık olsa her şey iyi olabilirdi. Ona da çok kızgınım. Şimdi ona gidiyorum. Gidip onu kendine getirmeliyim. Yoksa sevgi ve nefreti birbirine karıştırmaya devam edecek. Kalk. Kalk. Kalk bakayım bakalım kendine gelmiş misin, gelmemiş misin?
Tamam yeter, yeter bitti. Yeter. Ayıldım. Artık bir şeyim kalmadı. Yeter, yeter artık. Huh?
Bu kaç?
3.
<laughs> Peki bu?
4.
Sonunda ayıldın. Yoksa ayılana kadar seni dövecektim.
Neyse ki Rishi'nin de kafası yerinde değildi. Eğer seni benimle görmüş olsaydı senin benim tarafımda olduğunu anlayabilirdi. Ha, neyse ki anlamadı.
Şimdi kendindesin ya. Hiçbir şeyi unutmadın değil mi?
Unutmak mı? Doğum günün.
Ah Tanrım. Benim torunumla vakit geçire geçire sen de onun gibi olmuşsun.
Ama ben her zaman biraz kocama benziyordum. <laughs>
Kocana benzemen iyi güzel de ona biraz annesinin huyu da geçmiş olmalı. Neler yaptı bir bilsen.
Ne oldu babaanne? Annem yine bir oyun mu oynadı?
Oynadı tabii. Büyük bir oyun. O dedi diye Rishi senin içeceğine bir şeyler karıştırdı. Senin kocan da tam annesine çekmiş. O kağıtlara imzanı attırdı ve gitti. Sırf o kağıtları imzalayarak elinde olan her şeyi verdim Purab'a. Şimdi o kağıtlar ya Rano'da ya da o aptal Netra'da.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.